İmdat! Hırsız var! Polis bey, polis bey, benim paramı çaldı hırsız.
Tamam geliyor.
Lütfen onu yakalayın.
Tamam geliyor.
Lütfen hemen.
Işıklanıyor.
Polis bey çabuk olun. Kaçıyor bu. Hırsız kaçıyor, hırsız. Hadi hadi hadi. Motoruna bas. <laughs> Çınar, hadi hırsızı yakala. İn oradan, in, çabuk olun. Hırsız kaçacak yoksa. Hırsız kaçıyor. Koş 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 Çınar, koş, yakala hırsızı. Hırsız kaçıyor. Nerede nerede nerede?
Çınar hadi elimi bağla.
Hadi polis bey, eline kelepçeyi takın.
Tamam.
Mehmet. Mehmet. Polis bey, eline kelepçeyi bağlayın hırsızın. İyice bağlayın, kaçmasın tekrar. Bağla bağla iyice. Evet. Ah, hırsızı yakaladılar ya. Şimdi hapse mi gidecek bu hırsız?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Aferin.
Gel buraya.
Peki benim çantam nerede? Hırsız aldı mı? Aldınız mı hırsızdan?
Çanta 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 orada.
Hapse mi götürüyorsunuz?
Al. Evet.
Evet.
Polisim.
Kim polis oluyor, kim hırsız oluyor?
Ben hırsızım.
Sen hırsız mısın?
Hı hı.
Mehmet sen polis misin?
Evet.
Tamam.
Şapka tak.
Çınar hadi gel. Sen de polis ol. Çınar.
Polissin.
Çınar sen de polisin, şapkanı tak. Al şapkanı.
Takıyor.
Aferin.
Sürekli pembe beyaz.
Şimdi çanta benim. Tamam.
İçinde para var mı?
Hırsız, hırsız evet, içinde para var.
Para.
Alışverişe çıkmışım. Tamam Elif. Sen benim çantamı alıyorsun, kaçıyorsun.
Böyle bak. Böyle adam hızlı koşuyor yani.
Evet, hırs, aynen. Hırsız gibi hemen koşuyorsun.
Bir de
Sonra ben de çağıracağım. İmdat diyeceğim. Hırsız var.
sonra e, polis de böyle yukarı, polisin e, yukarısında böyle ya, da, daha da şey var. Kırmızı boyanmış içi. Sonra alarm çalıyor hırsız gelince.
Evet.
Ben biliyorum öyle.
Çınar. Sen de küçük polissin, tamam.
Sonra böyle sonra
Abine destek. Mehmet, Çınar senin yardımcın, tamam.
hı hı, sonra polisleri sonra tutuklayınca böyle yaşıyor.
Polis yardımcısı. Evet, senin elini bağlayacaklar sonra. Hırsızı yakaladıktan sonra bağlayacaklar. Şimdi ben alışverişe çıkıyorum. Anlaşıldı mı her şey?
Ama ayakta olacak.
Hadi ben alışveriş yapıyorum. Çınar, hadi gel yakala beni. Dur. Şimdi ben çıkıyorum alışverişe.
Çıkın çıkın. Polise gidin polis.
Evet. Ben alışveriş yapıyorum. Elif sen hemen geliyorsun, alıyorsun çantamı, kaçıyorsun.
Acaba ne alsam? Dur elma alayım. Portakal alayım. Aa! İmdat!
Hey! Hey polise!
Çantam, polis, polis lütfen benim çantamı hırsız çaldı. Lütfen al. Kurtar. İçinde paralarım var. Yakala onu. Yakaladın mı?
Yakaladım.
Getir bu tarafa, getir getir. Polis bey yakaladınız mı? Hırsızı yakaladınız mı? Aa, gene kaçtı, yakala. Yakala, gene kaçtı polis. Hırsızı lütfen, çantamı kurtardın ama o kaç, kaçtı.
Hey!
Yakala yakala gene kaçtı. Ya bu hırsız ne kadar hemen kaçıyor ya. Hırsızı yakala, bırakma bırakma polis bey, kelepçe yok mu? Kelepçe bağla onu, elini bağla. Kaçmasın bir daha. Çok fena ya, çok yaramaz. Bu hırsız çok yaramaz ya, hemen kaçıyor. Yakalayın.
Öyle.
Ay gene kaçtı. Ya polis, polis bey.
Ne?
Silahın yok mu senin?
Var.
Onu korkutman lazım.
Tamam.
Bir daha kaçmasın.
Anneciğim.
Kelepçe yok mu?
Anneciğim. Birlikte geleceğiz biz.
Ne?
Ay, iyi hocam. Hadi birlikte takip.
Hadi yakala yakala. Hırsızı yakala. Bir de bak bak skuturu bulun. Bak skuturu da kaçırmış.
Hayır. Kapatalım.
Kimin skuturu? Bak skuturu aynen. Onu da almış hırsız. Mehmet.
Sorun yok.
Sorun yok mu? Tamam. Yakalayacağım mı onu?
Hey, gel buraya.
Bak motoru da almış. Hırsız motoru da çalmış. Çantayı buldunuz mu?
Evet.
Aa, teşekkür ederim. Bir bakayım param içinde mi?
Hey.
Ya hırsız ya hırsız durmuyor ya. Bu hırsızın hapse girmesi lazım.
Evet.
Ama polis bey benim, benim.
Dur. Eline kelimini takmak lazım.
Evet, eline kelepçe takmak lazım polis bey. Bir şey söyleyeceğim. Polis bey bakar mısınız?
Unutma kaçarım kardeşim.
Polis bey, polis bey. Bir şey söyleyeceğim. Bana bakın. Polis bey. Ya benim çantamı aldınız buldunuz da içinde paralarım yok. Şşt. Polis bey bana bakar mısın? Hırsız gene kaçtı aldı.
Hey, gel buraya.
Hırsız ya.
Çanta.
Hırsız değil.
Anneciğim çantamı koy.
Param yok param.
Para burada.
Ama içinde para yok ki. Hırsız içindeki parayı almış. Evet.
Oh.
Nerede bak, skuter almış kendine.
Hey! Benim su kurutur.
O senin skuterın mu? Ama benim paramı da almış. Benim paramı yemiş mi bu?
Bu da Gel buraya.
Koş koş polis bey, git git yakala onu. Hırsızı yakala ya.
Yakaladım.
Yakaladınız mı?
Yakaladım.
Onun ellerini bağlayayım, ellerini.
Kaçalım.
Ellerini bağla. Kaçamasın. Bir yardımcı olayım size. Buyurun. Ver elini. Ver hırsız. Elini ver. Bağlasın. Bağla elini. Kaçmasın bir daha. Ya! <laughs> Yakaladım yakaladım. <laughs> Ya var ya bu hırsız çok... Hırsız hanım, hırsız hanım. Bana bakar mısınız? Bak sizin var ya. Bak bana bak. Benim param nerede? He? Benim par benim param nerede?
Cebimde değil, almadım.
Benim param nerede?
Almadım ki, cebimde yok.
Ama sen almışsın.
Hayır.
Çantamda yok ki para. Sen parayı almışsın.
Hayır. Hayır.
Nerede benim param?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum bu ne?
Polis bey, bunu hapse atın.
Yapma.
Hem çantamı alıyor hem içindeki paraları almış.
Hayır, almadım, almadım, almadım. Ben çantada paramı bulacağım. Aa, burada.
Bulacak mısın? İnanıyorum size polis bey. Bulacaksınız. Bak çantayı buldun ama para içinde para yok ama.
Elif, sen de dönüyor musun? Elif nerede?
Gene kaçtı.
Orada. Hadi bak. Orada. Elif.
Polis bey siz ne yapıyorsunuz? Hırsızı yakalamanız lazım. Siz yemek peşindesiniz anca.
Sen nasılsın? Gel buraya bu.
Ya bu hırsız yerinde durmuyor ya. Çok hızlı.
Elif. Gel buraya.
Yakaladım, yakaladım. Yakaladım polis bey, yakaladım.
Evet. Ben kaçamam.
Kaç.
Kaçamam.
Ka- ya, bak bak.
Kaçamazsın.
Ellerini bağla, ellerini bağla.
İzin vermem.
Sakin ol, sakin ol.
Kırdım.
Lan.
Kırdım onu. Bunu kırdım artık.
Kırdın mı? Bir tane daha bulduk biz polisiz.
Hey.
Bizde kelepçe çok.
Bu kadar yeter.
<laughs>
Yukarı kaçalım. Çok hızlıyım ki canım.
Ya bunu kimse yakalayamıyorum ya.
Elif kaçma.
Gel polis. Gel hapse giriyorsun sen şimdi.
Hayır.
Hapse koy.
Elif ne yapıyorsun?
Yakala onu. Yakala onu polis bey. Hapse koy. Gel Elif buraya gel.
Gel buraya.
Kaçma.
Hadi gel.
Polis bey. Sen niye hapishaneye giriyorsun? Hırsızı koymanız lazım. Hadi.
Kaçmak zorunda değil.
Evet hadi hapse koyalım.
Sen kötü değilsin.
Hapse koyalım artık onu. Hadi. Hapisten kaçamaz o. Hapse girdi mi hapisten kaçamaz. Koy onu hapse. Polis bey. Koy hapse. Hapse girsin.
Sen hırsız değilsin.
Al onu.
Sen Elif'sin.
Al onu.
Lütfen. Elif.
<laughs>
Hayır, lütfen.
Bak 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 polis polis abin ne diyor?
Lütfen.
Mem Elif, polis abin ne diyor? Diyor ki sen hırsız değilsin, sen Elif'sin. Yapma bunu. Hatırladın mı? Sen Elif'sin. Hırsız değilsin sen. Aa bak polis de hapishaneye girmiş. Küçük polis de hapishaneye girmiş. <laughs>
Hayır, dışarı çıkamam.
Polis bey senin ne işi var ha?
Patlayacaksın. Sen hırsız değilsin. Kaç. Hayır, yine şapkalı polisim. Hayır, kaçma. Artık
Polis bey bak hırsız akıllanmış. Diyor ki bir daha hırsızlık yapmayacağım değil mi?
evet.
Elif bir daha hırsızlık yapmıyoruz değil mi?
Tamam.
Hırsızlık buraya gel buraya gel.
Hep.
Buraya gel. Hırsızlık kötü bir şey değil mi?
Evet.
Aynen kötü bir şey. Bir daha yapmıyoruz. Kimsenin çantasını kaçırmıyoruz.
Tamam.
Yoksa polis alır hapishaneye koyar seni.
Tamam.
<laughs> Bir daha yapmıyorum ve hapishaneden çıkıyoruz değil mi?
Evet.
Evet Elif akıllandı. Elif olduğunu hatırladı. Hırsız olduğunu artık far- hırsız olmadığını farkına vardı ve hapishaneden çıkıyor. Hadi görüşürüz deyin arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir de izlemeyi unutmayın.
Evet.
Hadi. Hadi ben çanta tutacağım.
Görüşürüz.